Rüyada siyah eşarp görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada siyah eşarp görmek. Bu rüya rüya sahibinin sıkıntılı ve huzursuz olacağı bir döneme gireceğine işaret eder. Aynı zamanda rüya sahibi, siyah eşarbı takarsa üzüntülü bir haber alacağına ve mateme yorumlanır. Bu rüya, genellikle yorucu ve yıpratıcı bir dönemden geçeceğinizi de işaret eder. Rüyada siyah eşarp görmek ayrıca saygınlık kazanılacak işler yapmaya ve kişinin başka insanların gözünde değerli hale geleceğinin ifadesidir. Aynı zamanda resmi dairelerde işleri olanların bir aracı sayesinde kolaylıkla sorunlarını çözeceklerini, resmi makamlarda işe başlayacaklarını veya devlette iş yapacaklarını da bildirir. Genç bir bayanın siyah eşarp görmesi, eğer bekarsa karşısına iş güç sahibi, kendi firmasının başında duran, maddi anlamda herhangi bir sıkıntısı olmayan biriyle evleneceğini, kişi evliyse çocuklarının devletin üst kademelerinde görev alacaklarını ve sahip oldukları iyi eğitim sayesinde her alanda kendilerini kanıtlama fırsatı bulacaklarını delalet eder. Yaşlı bir bayan siyah eşarp görürse çocuklarından yana şanslı olacağını, bir erkek siyah eşarp görürse eşinin iffetiyle gurur duyacağını ve yapacağı evlilik sayesinde yüzünün güleceğini bildirir. Rüyada siyah eşarp takmak hem iyi hem de kötü anlamlara sahip bir rüyadır ve başa takılan siyah eşarp genellikle kişinin yas dönemine girmesine neden olacak üzücü bir haber alacağını veya bir yakınını kaybetmekten dolayı gözyaşı dökeceğini bildirir. Namusuna ve ahlaki değerlere düşkün biri olunduğunu da vurgulayan rüya, yakın geçmişte yaşanan bazı şanssızlıkların hala kişiyi üzdüğüne, kısa bir süreye kadar da bu ruh halinin devam edeceğine alamettir. Rüyada siyah eşarp almak. Kimseye minnet duymadan yaşamak ve şartlar ne olursa olsun, her zaman kendi ayakları üstünde durmak demektir. Rüya sahibinin hayatını kazanırken kendi kararlarını aldığını, başkalarının kendisini yönlendirmesine izin vermediği gibi, doğru bildiği yoldan şaşmayacağını ifade eder. Bir erkek eşine siyah eşarp alırsa dini konulara yöneleceğini, aile üyelerinin de İslami kurallar çerçevesinde yaşamaya başlayacağını, ilim irfan sahibi evlatlara sahip olmak suretiyle huzurlu bir hayat sürüleceğini tabir eder. Rüyada kırmızı siyah eşarp görmek. Bu rüya çok büyük kısmetlere sahip olacağına, istediği hayatı yavaş yavaş inşa etmeye başlayacağına, isteklerine ve hayallerine kavuşacağına, sorunların kısa süre içinde çözüm bulacağına, bahtının çok parlak olacağına, sevinçli haberlerin alınması ile büyük sevinç yaşanacağına işaret etmektedir. Bu rüya başka tabirciye göre ise, rüya sahibinin istediği her şeyi gerçeğe çevireceğine, hayatın sürekli kendisine iyilik getireceğine, hanesinin güzelliklerle dolacağına, amaçlarının gerçekleşeceğine, maddi ve manevi olarak rahat edileceğine, hayatının güllük gülistanlık geçeceğine delalet ettiğine inanılır.